Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bugün inşallah deizmde ahiret inancını ele almaya çalışalım. Her ne kadar bazı istisnalar olsa da deistlerin genel olarak ölüm sonrası tekrar dirilişi ifade eden ahiret hayatına da iman etmedikleri malumdur. Zaten ileri sürdükleri öncüllerden hareketle sonucun böyle bir inkarı gerektirdiği ve emir vermeyen bir, bir tanrının hesap da soramayacağı anlaşılmaktadır. Bu konsepte göre, anlayışa göre yani yaşam sadece dünya hayatıyla sınırlıdır. Deizm evrenin muhteşem bir düzen içerisinde Tanrı'nın varlığını, Tanrı'nın varlığının bir göstergesi olduğunu düşünür. Doğanın, tabiatın, hatta insanın nasıl yaratıldığının bir izahı vardır deizmde. Ancak konu ölüm sonrası hayatın varlığına gelince deist düşünce sahipleri dilsiz kesilmişlerdir. Oysa ölüm sonrası hayatın olup olmadığı ile ilgili dini referanslar göz önünde bulundurulmazsalar bile deizmin tanrı tasavvuru her şeyi üzerine bina ettikleri akıl ve bilimsel verilerde ahiretin ispatı için yeterli delil vardır. Bunlardan birkaçını burada zikredecek olursak, birinci olarak yaratıcının adil olması, yani adaletle hükmeden olması ahiret hayatının varlığının en büyük delillerindendir. Deistlerin mutlak manada adalet sahibi olduğuna inandıkları yaratıcının dünyadaki insan ve canlılar arasında cereyan eden olumlu ve olumsuz münasebetlerin karşılık bulması nasıl olacağı hususunda herhangi bir şey izah edememektedirler. Mesela büyük başarılara imza atan bir mümin ile asalak bir hayat yaşamış bir kişi, onur ve şerefiyle yaşamış, çalışıp kazanmış birisiyle zorba ve hırsız, elindeki güç ile mazlumların hukukunu çiğneyen despot birisi ile hakkı çiğneyen mazlum, gece gündüz insanlara iyilik etmek isteyen kişi ile beşikteki bebeği bile katletmekten çekinmeyen cani ve kitleleri yok etmek için çalışan terörist, kendi menfaati uğruna dünyayı ateşe vermeyi göze alan katil ile bunların zulmüne kurban giden kimseler için muhasebe olacakları bir makam olmayacak mı?
Dünya hayatının sona ermesiyle bunlar eşit şartlarla mı yaşamış olacaklar? Bu hayat sonunda inkar içerisinde yaşayan zalim, haksız, gaddar ve zorba kişi, zorba kişiler sıkıntısız hayat geçirerek ve ceza da görmeden çekip gidiyorlar. Bunların bir karşılığı olmayacak mı? Oysa izzet, celal ve adaletli olmak bu edepsizlere gerekli dersin verilmesini, mazlumların hakkının kendilerinden alınmasını gerektirir. Bu dünya hayatında olmayacağına göre ahiret vardır ve oraya bırakılıyor demektir. O halde gerçek adaletin tecelli edeceği bir hayatın ve makamın olması akli bir gerekliliktir. İkinci olarak yaratıcının hakim, yani hikmet sahibi olması ahiret hayatının varlığının delillerindendir. Ahiret hayatının olmadığına inanmak ve yaşamın sadece dünya hayatından ibaret olduğunu iddia etmek, hikmet dışı bir yaratma düşüncesini de beraberinde getirmektedir. Halbuki gerek evrende görülen düzen, gerek insanların mükemmel bir varlık oluşu, sıradan, bayağı bir yaratılış olmadığının en büyük ifadesidir. Deist bir kimsenin Tanrı tasavvurunda onun evreni e, asla amiyane, yani bayağı, hikmetsiz, başıboş yaratmadığını, sanatsal bir eserin tasarımı, tasarımını yaptığı inancı vardır. Böyle bir sanat eseri insanların emrine verip hiçbir kural koymadan başıboş yaşamalarını irade etmek hiçbir mantıkla izah edilemez. Akıl, şuur ve idrak sahibi insanın yaşamının ölümle sonuçlanacak bir dünya hayatına indirgemesi, hiçbir sınava tabi tutulmaması, amaçsız ve gayesiz olması hikmet ile bağdaşmayacağı gibi akıl ve mantıkla da izahı da mümkün değildir. Yaratılış amacının sadece oyun, sadece eğlence, sadece haz alma ya da sadece arzuların tatmin edilmesi şeklinde algılanması hikmetli bir yaratmanın sonucu olarak değerlendirilemez. Üçüncü olarak selim fıtrat bize ölümden sonra bir hayatın olduğunu ortaya koyar. Dünya hayatından sonra ahiret hayatının geleceği aklen mümkün ve insan doğasının böyle bir inanca ihtiyaç olduğunu e, genel bir kabulüdür. Çünkü her insan, her insan beni kim yarattı, neden yarattı, Ben nereye gideceğim şeklindeki sorulara cevap araması fıtratında olan, var olan bir durumdur. Zira bu düzenin böyle doğum ile ölüm arasında bir zaman dilimini kapsamasına ve sonrasında hiçbir yaşamın olmamasına inanmak bu soruları elbette cevapsız bırakmak demektir. İşte bu duygu insanın fıtratında ahiret inancının olduğunun bir delilidir. Yine e, dördüncü delil olarak ahlaki davranma düşüncesi ölümden sonra bir hayatın var olduğunu ispat eder. İnsan aklı insanın ahlaklı davranmasının gerektiğiyle hüküm verir. Ahlaklı davranma ise kişinin iç dünyası ile alakalı bir durumdur. Kişiyi ahlaklı davranmaya sevk eden en önemli etken bir gün ahlaklı davranmanın karşılığını göreceği bir günü olduğuna inanmasıyladır. İnsanın kalbinin içinden, vicdanından başka hiçbir şey kötülüklere engel olamayacaktır. İşte bu hususiyetle insanı içerisinde kötülük yapmaktan e, sakındıran bu duygular ancak ahiret inancı sayesinde olumlu sonuçlar ortaya koyar. Aksi halde kanunları koymanın, polisleri koymanın, bekçileri koymanın, bekçilerin olmasının bir yerde kişinin ahlaksız davranmasına hiçbir şekilde engel olamayacaktır. Beşinci olarak yine tecrübe olmak, müşahede ettiğimiz, yani tecrübe ederek müşahede ettiğimiz bu dünya hayatı ahiret hayatının da olabileceğine büyük bir delildir. Ahiret hayatına en büyük delil haddi zatında bizim yaşadığımız şu dünya hayatıdır. İkinci hayatı inkar edenler ne yazık ki bedihi olarak apaçık bir şekilde şu ilk hayatı, dünya hayatını kabul ederler. Peki ilk defa evreni meydana getirmiş olan zat ikinci bir defa aynı ameliyeyi iade etmekten niçin aciz kalsın? Bugün bizim yaşamakta olduğumuz tecrübenin ikinci bir defa olması neden imkansız olsun? Oysa tecrübe edildiği için bir şeyi ikinci defa yapmak, birinci defa yapmaktan daha kolaydır. Bu da ahiretin var olduğunu gösteriyor. Altıncı olarak son zamanlarda yapılan bilimsel çalışmalar ölümden sonra bir hayatın olduğunu ortaya koyuyor. Amerika'nın Wake Forest Üniversitesi'nden Doktor Robert Lanza en son çalışması ile büyük bir tartışma başlattı.
Kök hücre araştırmacısı olan Lenza, kuantum teorisi üzerine yaptığı çalışmaların sonucunda şu sonuca, şu sonuca ulaşıyor. Ölümden sonra bilincimiz kaybolmuyor. Başka bir evrene transfer oluyor. Beden ölümünün yaşamın sonu olmadığını belirten Lenza, ölümün, ölümün algımızın bir parçası ve farkındalığımızın meydana getirdiği bir illüzyon olduğunu ifade ediyor. Lenza'ya göre hayat sona, sona ermiyor, başka bir boyuttan sonsuza kadar devam ediyor. Bu fikrinde enerjinin asla yok olmadığını, yok olmadığı gerçeğinden de yola çıkan Lenza, bu enerjinin bizi biz yapan en önemli öge olduğunu ve bilincin ölümden sonra varlığını sürdürdüğünü söylüyor. Yine aynı şekilde konuyla ilgilenen ülkemizden Profesör Doktor Sultan Tarlacı'nın hem kendi çabaları hem de dünyada yapmış olduğu uzun süreli deneyleri anlattığı kitabında öldükten sonra bilincin kaybolmadığına dair bilimsel bulguların ortada olduğunu ifade ediyor. Yine Alman doktorlar ve psikologlar e, tarafından yapılan bir klinik deneyde ölümden sonra yaşamın olduğu duyuruluyor. Bazı forumlarda ölümden sonra yaşamın olduğu gösteriliyor. Bu ise ölümle burun buruna olan doksan hasta üzerinde yapılan bir araştırma vasıtasıyla ortaya konmuş bir netice oluyor. Yedinci delil olarak da evrenin ses ve hareketleri kaydetmesi de ahirete delildir. Modern ilim bugün ispat etmiştir ki aynen durgun suya bir taş attığımızda suyun yüzeyinde meydana gelen daireler gibi insan konuşmak üzere dilini harekete geçirdiği anda havada ses dalgaları meydana gelmektedir. Bilim insanları bu ses dalgalarını kaydeden bir alet icat etmeye daha henüz muvaffak olmuş değillerdir. Ancak istikbalde böyle bir aletin icadı ile birlikte eski sesleri dinleme imkanı elde edilmiş olacaktır. Aynı şekilde modern ilim ışıkta olsun, karanlıkta olsun, tek başına olsun, insanlarla beraber yaşanmış olsun fark etmez. Bütün işlerimizin resimler halinde fezada bulunduğuna ve herhangi bir insanın hayatı boyunca işlemiş olduğu bütün iyi kötü emirleri, amelleri öğrenmek üzere bu resimleri herhangi bir anda toplamanın mümkün olduğuna kesin olarak inanmaktadırlar.
Bu çalışma bize evrenin sesleri ve yapılan işleri kaydettiğini ortaya koyuyor. Tanrı'nın kainatı mükemmel yarattığına inanan deistlere sormak isteriz. Peki Allah bu sesleri ve işleri neden kaydediyor? İşte bu açıdan ahiret inancı kıyastan uzak kalmıyor demektir. Çünkü kıyamet nazariyesi insanın her konuştuğu sözün yazıldığını ve insanın o hesap günü bütün bunlardan mesul olacağını söylüyor. Yine e, ahiretin varlığına delillerden bir tanesi semavi dinlerdir. Birbirinden farklı yerler ve zamanlarda yaşamış peygamberlerin en küçük bir fark olmaksızın ölüm sonrası hayatı haber vermeleri de böyle bir hayatın e, olduğunun en büyük delillerinden bir tanesidir. Netice itibariyle bu kadar delilden sonra netice itibariyle deriz ki bir düşünce sahibi fikrini uzun ve kesin araştırmalar sonucunda ortaya koymalı ve gelecek sorulara kesin cevap vermelidir. Ne yazık ki deizm her şey hakkında ahkam keserken ahiretle alakalı sorulara kulak tıkamıştır. Şimdi biz bir daha deizme şu soruları e, soruyoruz ve cevap bekliyoruz. Diyoruz ki Tanrı bir saat gibi işleyen muhteşem evreni niçin yarattı? Niçin bu düzeni koydu? İnsanlara niçin akıl verdi? İnsanoğlu akıl yürütme sayesinde ahlaki yasaları bulabilir, bilebilir. Ancak yeniden biri dirilme olmayacaksa, insan bu dünyadaki yapıp ettiklerinden hesaba çekilmeyecekse, o zaman bu ahlaki ilkeleri niçin uygulamalı ya da niçin iyi olmalı? Yine aynı şekilde deizme göre dünyadaki varlığımızın bir amacı ve bir gayesi var mıdır? Dünyada bir amacımızın olup olmadığı konusunda deistler arasında niçin bir fikir birliği bulunmamaktadır? Yapılan çalışmalar bize evrenin sesleri ve yapılan işleri kaydettiğini ortaya koyuyor. Peki Allah bu sesleri ve işleri niçin kaydediyor? Deistlerin mutlak manada adalet sahibi olduğuna inandıkları yaratıcının dünyadaki insan ve canlılar, canlılar arasında cereyan eden e, olumlu olumsuz bütün münasebetlerin karşılık bulmasını nasıl izah edecekler? Yani bir cezası ileride olmayacak mı? Karşılıklı olmayacak mı?
Tabii bu sorulara deistlerin ortak bir cevabı yoktur. Bir kısım, bir kısmı insanların yapıp ettiklerinden muhakkak bir e, karşılık bulacaklarına inanırken bir kısım deistler ise bu konuda agnostik tavır sergilemişlerdir. Bu noktalarda deizmin insan aklını merkeze alan hakikat anlayışı bu soruları makul bir şekilde açıklamada yetersiz kalmıştır. İşin garip tarafı ahireti inkar beraberinde birden çok akli problemi ortaya koyduğu halde aklı kullanmayıp ideolojik taassuplarına yenik düşmüşlerdir. Oysa kendi, oysa kendi Tanrı inançlarını, Allah inançlarını gözden geçirseler ahiretin varlığına kesin kanaat getirirlerdi. Başka bir konuyla buluşmak ümidiyle hoşça kalın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.